Evet geldim. Tam iki saniyelik bir ara verdim. yüz kırk altı ile devam ediyoruz. Bu arada kamerada tam yirmi dört dakikalık bir yer kalmış. <clears throat> Dünden kalan evvelsi günlerin videoları falan silmemişim demek ki kamerada. Onları silip inşallah yer açacağım. <clears throat> Yani şu an tam yirmi dört dakikalık daha çekeceğiz. Sonrasında bakalım belki de biter ama sanmıyorum. yüz elliye daha gelmedik. Bismillah. Seçmekten seçici. Fiilden isim türemiş. Karşılaştı, karşı. Karşılamak, karşılaşmak. Karşı, karşılamak, karşılaşmak, karşılaştı. Yani bir kere isim var. Karşılan, karşılamak olmuş. İsimden fiil olmuş. Karşılaşmak fiilden fiil. Dık dik. Fiilden isim. Yani sıfat fiil eki, ı'yı belirtme hal eki. Türemiş. Soluk. Solmaktan. Yani şöyle. Solumak daha doğrusu değil mi? Solmak değil de solumak. Yani soludu, soluk aldı. İfade böyle olsun, tamam. Yoksa şey de olabilir yani. Çünkü rengi çok soluk da olabilir. O ayrı bir şey. Solmaktan sol. O da olurdu. Ya ikisi de olurdu, fark etmez. Soluk aldı diye düşünelim bunu. Solumaktan soluk değil mi? Çok iyi bu. Solumaktan soluk harika. Türemiş nihayetinde. Fiilden isim. Özden özlemek. Bak bu çok iyi mesela. Önden önem gibi. Dönden, dönmekten dönem gibi. Tamam. Dönden değil, dönmekten. Özden özlemek. İsimden fiil. Özlem. Fiilden isim. Larler çokluk ı i. Onun özlemleri ne olsun mesela? Tamamdır. İyelik eki. Neye kaynaştırma? I, i belirtme. Ha mesela şu nınilerin ı i'sinin belirtme olması bence ezberlendi. Oturdu mesela bu uygulamada değil mi? Tamamdır, türemiş. Devam. Oluşumlar, olmak, oluşmak, oluşum, oluşumlar. Olmak fiil kökü, oluşmak fiilden fiil, oluşum fiilden isim. Laler çokluk. Türemişsin hocam sen. Müthiş türemişsin. Simgeci, simge, sim diye bir şey olmasın, onunla alakası yok. Simge, tamam isim, simgeci isimden isim. Türemiş, arası, ara, arası, ara isim, sığsı, kapının arası, evin arası, onun arası, bunun arası, şunun arası vesaire vesaire. Neyse hocam, sığsı, e, iyelik eki bu. İsim var, iyelik eki var. E ne duruyorsun? Basit yazsana. Sarsıntı, sarsmaktan sarsıntı, ıntı inti, bozmaktan bozuntu, sıkmaktan sıkıntı. Neyin peşindesin hocam? Yani yapım eki var. Türemiş, fiilden isim yapmış. Yoğrulan, yoğurmaktan yoğrulmak, yoğrulmaktan yoğrulan, fiilden fiil, fiilden isim, türemiş. Alışveriş, almak vermek hocam. Aldım verdim ben seni yendim diyor adam. Birleşik hocam, illerimizi diyor. İl, isim, larler, çokluk, ımız imiz, iyelik, ı, i, belirtme. Al sana basit yapılı sözcük. Şaşırtıcı, şaşmak, şaşırmak, şaşırtmak, şaşırtıcı. Hocam ne oluyor Allah rızası için? Al sana çarpı beş. Al sana çarpı beşte anlatım. Şaşmak fiil kökü, şaşırmak fiilden fiil. Şaşırtmak fiilden bir daha fiil. Şaşırtıcı fiilden isim türemiş. Yayın evi, yayın ve ev. <coughs> Bitti. Birleşik sözcük hocam kaçmaz.
Kaçmaz şimdi, net kaçmaz. Doymaktan doyum hocam, dur Allah aşkına gaza gelme, bir yerde kaybederiz, kaçırırız. Birleşir, rezil olmayalım. Doymaktan doyum. Fiilden isim. Doyumlu. Doyumlu yani çok da hazır değiliz doyumlu ifadesine, neyse yani çok duyduğunuz bir şey değil ama isimden isim. Doyumluluk. Doyumluluk zaten hoş bir kelime değil ya. Böyle bir sözcük yok yani. <laughs> Literatürde böyle bir nasıl yazmışsan bunu artık. yüz elli dokuzda kafa gitmiş. Doyumluluk. İşte doyumluluk oranı. Olabilir, evet olabilir, neden olmasın. İsimden isim neyse. Türemiş. Bugün oba! Sen buna düşmediysen <sighs> yemin ediyorum alnından öpmek lazım. Sen buna düşmediysen alnından bin kere öpmek lazım. Bu ve gün. Ha hocam, bu birleşik sözcük imiş. Evet, evet. Kaybetti, kayıp etti. Hocam bir birleşik sözcük daha. Sonunda, oyunun sonunda son isim I, I, U, Ü, iyelik eki, N kaynaştırma, D, D bulunma, yapım eki yok, basit sözcük. Çok iyi bir sayfa. Çok iyi bir sayfa, saygı duyuyoruz. Kullanılan hocam, bunun kökü kul olabilir mi? Dediğin an... Yani şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani kul ile kullanılmak arasında zorlarsak olur da hani kulu kul. Ya zorlarsam olur, tamam, çok zorlarsam olur ama olmasın. Kullanmak bunun kökü. Kulla ne alakası var Allah'ını seversen. Kullanmaktan kullanılmak, kullanılan. Ha fiilden fiil, fiilden isim türemiş. Biçimdeki diyor, biçimdeki. Biçimindeki, biçimdeki, tamam olur. Biçmekten biçim sonuçta. Ya biçimdeki ne be Allah'ını seversen, nasıl bir sözcük ya? Biçimdeki. Ha, bu biçimdeki, şu biçimdeki olaylar ha, olmaz ya. <coughs> Biçimde, biçim. Bunu biçim olarak alalım. Biçimdeki ne Allah'ını seversen. Bu nasıl bir sözcük ya? yüz altmış dörtte benim kafa tamamen gitmiş. Biçim kelimesini alalım sadece. Tamam, biçimdeki çok saçma ya. Hani biçimindeki olsa say neyse. Biçmek kelimesi biçim. Fiilden isim. Ha! Diyelim ki biçimdeki diye bir ifadeyi kabul ettik. Biçimdeki bilmem ne. Yani sıfat yapan ki derdim, yine türemiş derdim. Değişen bir şey olmazdı, tamam. Yani fiilden isim yaptı şu ımim ama yetti o zaten türemiş olması için. Eğer biçimdeki aynen alsaydık, inceleyecek olsaydık daha diye bulunmak ki'ye sıfat yapan ki der yine türemiş derdik. Tamam. Yeterlilik. <clears throat> Yetmek kelime kökü. Yetmekten <clears throat> yeter. Yeterden yeterli. <clears throat> Yeterlilik. Yapım ekleri havada uçmuş. Suyumuzu içelim. Türemiş de türemiş hocam. Hiç durmamış bu. Hiç durmamış. Türemiş de türemiş hocam. Yeterlilik kelimesinde yetmekten yeter. Yani saçma ama ya hatırlatayım, saçma derken yeri değil ama hatırlatalım. Yetmek kelimesi ünsüzle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. R R ama bu T D olmamış. Mesela yurt yurdu, kurt kurdu, kalp kalbi, kitap kitabı olmamış. Dolap dolabı, ağaç ağacı, klişe örnekler gelsin olmamış. Yani ünsüz yumuş, yumuşamesine, Yümü, ünsüz yumuşamasına aykırılık var burada, tamam. Ha, ünsüz yumuşaması da var burada yumuşak G ile ama şurada da ünsüz yumuşamasına aykırılık var, haberiniz olsun. Neyse, çözmesi, ma, me, s, si, onun soruları çözmesi. Çözmek fiil kökü. Ma, me isim fiil eki, fiilden isim yapmış yani. Sığsı iyelik eki, bir tane yapım eki var, türemiş. Birçok, hoba, uyan hocam burada. Bir ve çok, birden fazla sözcük var. Birleşik sözcük. Farklı, fark isim, lili isimden isim, türemiş sözcük. Süper. Temizledi, temiz isim, temizlemek isimden fiil. Dıdi görülen geçmiş zaman, türemiş. Verirdi diyor. Elinde kalemi olsa, defteri olsa mutlaka verirdi sana diyor. Vermek fiil kökü, verir geniş zaman eki, ıdı idi, e, ek eylem verir idi. Ha, basit sözcük. Ailesi, aile ailesi, aile kelime kökü, sığsı iyelik eki, basit. Gelmeden, gelmek kelime kökü, madan meden, bunu mame ya da danden diye açmayın. Çünkü zarf fiil eki bu. Türemiş deyip geçin. Yapmaktan yapı, yapıdan yapıt. Yani fiilden isim, isimden isim. Larler çokluk, ı, i de belirtme. Yapıtları getirdi mesela. Yapıtları gösterdi desem larler çokluk, ı, i belirtme olur. Tamam. Türemiş. Yanlış, yanılmaktan yanılış. Yani yanılmak fiili, yanılmak fiilini isim yapmış. Yanılmaktan yanlış. Türemiş. Çok iyi sözcük bu da değil mi? Çok yerinde. Eğitim. Yani şimdi... Yani şöyle de desek olur. Yanlış olmaz yani. Ağaç yaşken eğilir falan da eğmek. Hani belli bir şekil vermek, eğitmenin mantığı da odur. Eğmekten eğitmek yanlış olmaz ama ben bunu eğitmek fiil kökü, eğitmekten eğitim fiilden isim türemişler geçerim. Sorun olmaz yani, her ikisi de olur. Kusur, isim kökü kusurlu isimden isim türemiş. Üzerine, üzeri, üzerine, tamam. <coughs> Yönelme aleki var, kaynaştırmamız gelmiş. Onun üzerine olsun mesela. <clears throat> Değil mi? Doğal olarak tamamdır. Burada basitlik bariz bir şekilde görülüyor. Zor zorluk isimden isim türemiş. Yayımlanıyor. Yaymak, yayım fiilden isim. Yayımlamak e, fiilden şey, isim yapmıştı zaten şurası. Yayımdan yayımlamak isimden fiil oldu. Lanlen, daha doğrusu yayımlamaktan yayımlanmak. Lanlen olmaz. Çok hoş olmaz tek başına söylersek. Fiilden isim. Oo, karıştı gitti ortalık ya. Vallahi burada da aldık gittik ya, dur. Dur, bunu tek tek açarak yazmam lazım, dur. Yoksa olmayacak bu. Şimdi yaymak. Heh, şimdi bak daha doğru düzgün gidelim. Yaymak fiil değil mi? Yaymaktan yayım. Heh, şimdi oldu. Fiilden isim. Yayımlamak. İsimden fiil. Yayımlanmak. Heh, fiilden fiil. Şükürler olsun ya. Ulan ne zorlandık ya. Yor eki de zaten şimdiki zaman eki. Ha, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şunu doğru kabul ediyoruz. Tamamdır, şimdi güzel oldu. Burası öyle bir karışık ki ne olduğu belli değil. Ne oldu belli. Türemiş, türemiş. Kendi basit. Ne alaka kendi kelimesi araya sıkışmış. Ele alındı. Ele alındı. Ele almak bir deyim arkadaşlar biliyorsunuz. Birleşik sözcük kabul edeceğiz bunu, tamam. Eylem sonuçta birleşik eylem, eylem sözcük. Tartışılan.
Saçma gelecek ama yani fark etmez burada nasıl aldınız. Normalde tartmaktan tartışmak. Yani tartışırken karşı tarafı tartarız bir nebzede. Ay hocam yapma Allah. Ben bırak Allah'ını hocam ya. Bırak Allah'ını seversen bu ne ya? Deme doğru. Tartmaktan tartışmak aslında arkadaşlar. Ama neyse. Tartışmaktan tartışılmak tartışılan. Yani fiil, fiilden fiil, fiilden isim her türlü türemiş diyeceğiz buna. Sıkıntı yok. Yürümekten yürümek. Yürü ifadesi fiil. Makmek isim fiil eki almış. Fiilden isim yapmış nihayetinde. E, doğal olarak yapım eki var türemiş. Dinsel, dinden dinsel türemiş isimden isim. Büyülü, büyü isim, büyülü isimden isim türemiş. Yerde. Tamam, daha diye bulunma eki. Basit, burada hiçbir şey yok arkadaşlar yüz seksen altıda. Devam bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor hocam. Ürünlerden ürün, isim kökü. Larler çokluk danden ayrılma. Basit sözcük yapım eki yok. Sözlü. Sanki sözlüydü. Sözlüye pardon. Sözlüye diye bir sözlük incelemiştik evet. Söz isim, sözden sözlü, isimden isim e, türemiş. Bölümünü diyor. Bölmekten bölüm. Yani fiilden isim. Onun oyunun bölümü mesela. U, Ü burada. İyelik ekidir. N kaynaştırmadır. Şu I, I, U, Ü oturdu artık. N, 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 N belirtme hal ekidir. Yani bölmekten bölüm türemiştir. Adlarla, larler çokluk ile de adlarla geldi. Elindeki adlarla, isimlerle geldi. Tamam, buna çok net bir şekilde edat deriz. Larlerimiz var, edatımız var, fark etmez. Ad kelimesi yapım eki almamış. Basit sözcük. Güçten güçlü, sözden sözlü gibi isimden isim türemiş. Özellikle diyor. Öz, özel, özellik, özellikle. Yani hocam özden özel hocam. E yani isimden isim, özellik yine isimden isim. Lale, özellikle ile ile işimiz yok zaten. Tamamdır arkadaşlar. Yapıştırdım türemişi. <coughs> Dinlediği, dinlemekten dinlediği, fiilden isim, sıfat fiil eki var. I, i, belirtme hal eki fark etmez türemiş. Boyutlardan diyor. Boy, boyut. Ha, fiilden isim bir kere değil mi? Larler çokluk, danden ayrılma. E, fiilden isim var, yapım eki var, türemiş. Kaynamaktan kaynaşmak, kaynaştırmak, kaynadı. Ha, bura bayağı kaynadı, kaynıyor falan böyle iç içe olmak anlamında. Ha bunu kaynaşmak diye de alsan olur, kaynamak diye de alsan olur. Sonuçta kaynamak, kaynaşmak, kaynaşmak her türlü yapım eki var. Yani fiilden fiil, fiilden fiil. Havada uçmuş zaten. Geçtim bu arada, dur bakayım bir herhangi bir şey atlamayalım. Ya bendeki korkuyu da sezdiniz mi? Birleşik sözcüğü kaçırma korkusu var. Herkesin bir fobisi var. Bende de bu var. Birleşik sözcüğü atlarsam diye korkuyorum. Evet, bakayım şöyle bir. Yok. Yaratıcılık. Yani yaratmak burada daha mantıklı değil mi? Yaramakla yaratmak arasında anlam ilişkisi çok zorlamaya gerek yok. Yaratmaktan yaratıcı, yaratıcılık. Yani fiilden isim, isimden isim. Değil mi? Fiilden isim, isimden isim. Türemiş. Hazırlık. Hazırdan hazırlık. İsimden isim. Bitti. Kavramak. Kavradı. Dı değil. Görülen geçmiş zaman. M şahıs eki. Hiçbir yapım eki yok. Net basit sözcük arkadaşlar. Tamam, içiniz çok rahat olsun. Bu arada mikrofonda tamamen bir kırmızılık görüyorum. <laughs> Bayağı bildiğiniz yani şarjı bitti bitecek mikrofonunda. Biliyorsunuz benim meşhurdur şeyler. Bir sessiz videolar. Sonra tutup bütün videoyu baştan çekiyorum. Şu an üçüncü parçanın on ikinci dakikasına giriyoruz arkadaşlar. Hemen burada durduruyorum. Mikrofonu şarja takacağım. Kameradaki bazı daha önceden çektiğim videoları da sileceğim. Tertemiz bir yer açıp en fazla on dakika sonra yine aranıza gelmiş olacağım. Bu videoyu da ona birleştireceğim. O zaman hemen görüşeceğiz. Geliyorum.